Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Mental'le beraber Kartopu versus açacağız. Yanımda Mental yani Mehmet var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başlıyorum kanka.
Başla.
Şimdi, senin rank neydi kanka şeyde normalde?
Diamond iki.
Tamam, o zaman Diamond tokatlayacağım.
Kartopu Savaşı'nı yenebilirsin. İddiamız yok.
Normalde deneriz kardeşim, sen sıkıntı etme ona.
<laughs>
<laughs> Bak sadece mid gel bak. Sadece mid. Gidip pusma, saklanma. Annene sövdürtme bana. Gel bakayım, gel gel gel. Neredesin lan? Bak bu bir. Oh! Ne? İçinden geçti. Oha. Bak neyle geliyorum şimdi. Neredesin?
Allah.
Lan!
Allah.
Haha, sikerler böyle.
<laughs>
Aa, sesi duydum. Ne? Ne ne? Açmışsın ha sen hileyi.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Gel lan deliye gel. Abi ananı sikeceğim senin. Zıplama. Tavşan gibi zıplıyorsun. Enayi. Ah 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 ne ne?
Allah.
Vurdum gelmedi, vurdum gelmedi. Aha enayi sene. Gel lan şimdi, gel lan şimdi. Adamsan. Ha böyle sikerler seni.
Allah. Allah.
Neredesin lan, gel lan bir daha. Neredesin? Ha sesi duydum. Ha it. Aha. Gel gel gel. <laughs> Oğlum sen çok kolaysın lan.
<laughs>
Dur tek elimle oynayacağım, tek elimle bekle. Bak senin base'e tek elimle oynuyorum bak. A V S'de basmıyorum artık. Tek mouse'la oynayacağım bak. Neredesin? Ananı sikeyim.
Oh oh ne görmedin yalan. Oha oha siktir git. Oha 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 kapa. Kapa, hile oldu anlaşıldı, kapa kapa kapa. Oğlum sen beni görmedin, yürü git. Arkandayım mal. Ah! Kanka sen valek var sende, valek valek valek. Kapa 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 kapa. Hızlı abi hızlı abi kapa. Gel senin base'indeyim gel. Haha enayi seni. Delik nerede? Delik yok. Gel gel senin base'indeyim gel. Oy girdim o. Ah.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Ne? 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 Kanka sende bir yokluk var ama bak ben bunu sezdim ha. Oğlum ben ufaktan bir sezdim, böyle bir ufak bir sezgi oldu. Aynen aynen. <laughs> Hayır. Gerizekalı enayi seni. Daha çok beklersin deliği.
Ne?
<laughs> Ne oldu kardeşim, sen böyle ölüyorsun gibi böyle ufaktan bir şeyler oldu sana. Neredesin?
Ne?
<laughs> Kolay kolay kolay.
Ne geçme vermiyor tamammış.
Kolay.
Öyledir.
Bu arada bayağı kolay yani. Ne kadar kolay olduğunu anlamadım ben.
Hı hı.
Abi Diamonds ama aim'in yok yani. Abi yok böyle bir şey.
Aha. Evet.
Oh!
Arkadan sekiz sana geldi lan, kaçırmıştım.
<laughs> E neredesin kardeşim? Gel lan gel gel gel. Bıçak vurulmuyor değil mi bununla?
Bilmem. Aa! Aa! Aa!
Oh!
Aa!
Var ya şansı vurmadıysan ben bir şey bilmiyorum.
Hı hı.
Ne hırsı yavşak. Aha. Gelecek şimdi, gelecek buraya buraya gel. Ah! Ne ne ne? Neredeydin? Neredeydin? Oha siktir git. Neredeydin? Nasıl görmedim? Oğlum sen neredeydin?
<laughs>
Oha! Kanka belli diyorsun burada. Aim'i kapa, valeyi de kapa. Her şeyi kapa yani, öyle olmaz aga. Ah! Ah, ah. Korktum korktum korktum. Eee kardeşim ben şimdi pusarım. Bir dakika çıkmam yani. Şaka şaka. Senin base'indeyim gel. Gelsene.
Ancak lan.
E yoksun.
Berabere bitme var mı bunda?
Ne var mı?
Berabere.
Beraber bitme bilmiyorum ki.
Allah.
Ah! Ne ne ne?
Oy! Oy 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 oy.
Oğlum ben seni görmüyorum. Sen görünmez oluyorsun. Hile açmışsın. Görünmezlik açmışsın.
Oy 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 oy.
Görünmezlik açmışsın abi, yok. Yok böyle bir şey yani.
Neredesin bak adam gibi senin base'indeyim bak şu an. Bak senin base'indeyim şu an. Neredesin? E, yoksun sen. on saniye kal. Ah! Oy! <laughs> Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Siktim. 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 <laughs> Kolaydı. Ananı siktim ama. Nasıl siktim ama ananı? Kolaydı. Gel bir maç daha gel gel. <laughs> Oğlum ne koydum lan? Ah.
Nasıl?
Oy! <laughs>
Ya.
Ben şimdi peki pusmaz mıyım altı dakika boyunca?
<laughs> Ya. Ya gel bak.
Burada burada burada. Ah!
Üf. Üf.
Orada bir zamanlama hatası oldu. Öyle ufak. Ne?
Ne?
Ne oluyor chat? Şu, şu an kanka B'deyim bak. Şu an B'deyim ben, gel. B gel B B.
Evet kardeşim, kesin B'desindir bak.
Şaka şaka A'dayım mal. Neredesin kardeşim ama sen yoksun. Buraya gelecek, buraya gelecek. Nerede lan bu? Aa, gelecek buraya. Kanka ben neredeyim biliyor musun şu an? Çok güzel bir yerdeyim. Gelsene. Ah! Oğlum sende bir şey var. Oğlum nerede bu delik? Abi nerede kalmış delik ya? Ağlayacağım ya. Kanka senin base'indeyim gel. Gel kardeşim korkma. Ah! Oğlum sen Valex'sin. Sen Valex'sin bu arada. Rahat Valex'sin. Nasıl açtın kanka? Söyle ben de açmak istiyorum. Nasıl açtın? Oğlum Valorant'ta kod falan mı yazıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl açıyorsun? Siktir git! Neredesin kardeşim bak. Çok güzel bir yerdeyim ben. Geldim yanına. Ah! <laughs> Gerizekalı enayi.
<laughs>
Hediye portalı açılıyor.
Ah! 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 Ah!
Kanka tamam ahlama lan. <laughs> Ne ağlıyorsun bu kadar? <laughs>
Aha, ricochet, ricochet.
Ne ne ne? Kanka bir şey diyeyim mi? Sende eğim artı volek var.
<laughs>
Abi kartopunları açmazsın eğim ya.
Şey bile öldüremiyordun, içinden geçiyordun.
Kartopunları açmazsın eğim ya.
Tamam kardeşim, kapatıyorum hemen.
Tamam abi kapat hemen.
Nasıl dakika? Nasıl nasıl nasıl? Nasıl arkama geldin? Kanka kapa kapa, ışınlanma da açmışsın. Aha bu ananın amına girsin.
Burada senin.
Ey kardeşim neredesin ya?
<laughs>
Senin base'indeyim ya. Senin base'ine geldim bak.
Ya ne yapıyorsun orada? Ne yapan? Ne yapan?
Abi bu büyük top gitmiyor ya ileri.
Allah.
Ama sen korkaksın. E neredesin?
İşte.
Pusucu. Oğlum gelsene kardeşim meydana. Adam gibi geldi meydana. Kapışak.
Ya Rabbi sabır. Sen
Abi sen de siktir git.
<laughs>
Gel lan şimdi.
şunları alıp kaçayım şuradan.
Gel lan şimdi.
Serisinden. Aa sen kimsin?
Abi bir şey diyeyim, ben sana vurdum. Ben sana vurdum ama ölmedin. Vallahi vurdum billahi vurdum ben sana. Video izle anlarsın.
Dodaşım birader ölmüşüm.
Harbiden diyorum ben sana vurdum. Mermi böyle kafana geldi ama ölmedin.
Hileyim. Hileyim.
Abi siktir git ya. Siktir git ya.
<laughs>
Yok böyle bir şey gel yürü git ya. Gel gidelim gel gel.
Hoppala.
Sen orospu evladısın.
Ne diyorsun birader? Terbiyeli ol, videodayız burada.
Kardeşim bu küfürler sansürlenecek, sen rahat ol.
Kötü şeylere gidiyor bunlar.
Abi yok gitmez. <laughs>
<laughs>
Oğlum sen ya yürü git ya. Valek var sende. Nereden biliyorsun oğlum ya? Yürü git ya. Vallahi billahi yürü git. Al vurdum geber. Sende valek var bu arada. Rahat var. <laughs> Yürü git ya, yürü git ya. Pusmuş oraya bekle beni. Lan. Oha vuruyorum, bir dakika dur. Bir dakika dur, öldürme. Oha bak oldu, vurdum. Kartopu fırlamadı böyle şeyden. Vallahi billahi. Az önce var ya Kur'an çarpsın bak oldu bak. İzlersin videoda. Kur'an çarpsın bak. Sana yemin ediyorum bak. Sana yemin ediyorum bak oldu. İzlersin bak videoda. Ve vuruyorum kanka kartopu gelmiyor. Bak Kur'an çarpsın bak. İzlersin bak videoda. E sen yoksun. Yine mi pustun, ne yaptın? Kardeşim sen ama neredesin? Böyle olmuyor yani.
Anca pus. Tamam bak altın top altın top alan kazanıyor. Tamam mı kardeşim?
Yarak.
<laughs>
Kızdırma şimdi. on üçe beş içinden geçmişim. Heh, yine de kazandım.
Amına koyayım senin ben. Ananı sikeyim senin ben.
<laughs>
Tamam tamam bir sıkıntı yok. Şu an bir bir tamam bak. Bunu alan kazansın tamam mı? Bunu alan kazanır.
Tamam kardeşim. <laughs> Oğlum.
Ama bak hile mile yok kardeşim. Hile açmayacaksın.
<laughs>
Hile olduğunu biliyorum kanka. Hilesin bu arada. Rahat hilesin.
Ay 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 bro.
Tamam başlattım gel gel gel. Gel gel gel. Bir de K T Mental koymuş ismine yavşak. K T ne kardeşim?
Takımın ismi kardeşim.
Tamam işte açılımı ne?
Kara Türk Esports.
Oha. Bak önce bir vurma. Sana bir şey göstereceğim bak. Yanıma gel tamam mı önce bir? Bak sana çok Bak sana çok güzel bir şey göstereceğim bak.
Yavşak.
Yanıma gel ama sıkma tamam bak ben de sıkmayacağım.
Eee, sen sıkarsın.
Tamam bak. Bak sıkın vallahi sıkmayacağım. Bana değil de sıkmayacağım yani.
<laughs> Vallahi değil diyor.
<laughs> Ama sıkmayacağım. Harbi sıkmayacağım yani.
<laughs>
Cidden sıkmayacağım. Bak gel yanıma bak. Harbiden sıkmayacağım. Gel yanıma bak. Geç şuraya. Geç şuraya bir. Sıkmayacağım sıkmayacağım. Sıkmayacağım diyorum. Ha bu hayatta babana bile güvenmeyeceksin.
Ha. Ha. Komedi.
<laughs>
Sıcı, sıcı. Tamam biz yine de yeneriz ki sıkıntı yok bir de.
Nereye yeniyorsun kardeşim? Az önce ağlama diye avans verdim.
<laughs> La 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 la.
Neredesin ya? Yoksun ama sen ağlayacağım bak yoksun. Havaya sıkıyorum gel.
Sen gel.
O nereye gitti lan? Oha. Neredesin? Tamam yerini söyle geleceğim.
Niye söyleyeyim oğlum ya?
Tamam ben pusarım böyle kanka. Çıkmam altı dakika boyunca beş dakika boyunca.
Tamam sen verirsin.
Tamam pustum. O senin base'indeyim ben sen yoksun ama. Aha, oy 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 oy.
Ya yok ya. <laughs> Ya. Ya bırak ya.
<laughs> Ne oluyor? Ne oldu burada? Anlamadım ne oldu burada?
Ya bırak ya. Rastgele gidiyordu bana geldi orada geçtim ya.
Oha! <laughs> Gelmen lazım. <laughs> Ne oldu oğlum orada?
Ya vallahi bırak ya. Kapat kalk amına koyayım.
Oy! <laughs> Tamam bu olabilir, bu olabilir.
Kapat kalk ya.
Oğlum o neydi lan?
Kapat kalk ya.
<laughs>
Ya. Aha. Yes. İşte bu kadar.
Neredesin?
Nothing stays hidden from me.
Oğlum.
Nothing.
Tamam şans şans şans.
Şans ya bak nasıl da kuduruyor nasıl da.
Lan ne kuduracağım.
Sen kimsin birader? Ney? İmkansız.
Mal çarpışlar çarpışlar.
İmkansız.
Hadi paten ver. Abi bu ne ya? Ya yürü git ya. Yürü git ya, ben seni görmedim.
Aa, körsün birader.
Tamam babans. Şimdi başlıyorum bak. Şimdi var ya, B el bile alamayacaksın.
Abi
Şimdi başlıyorum bak. Şimdi var ya, B el bile alamayacaksın.
ne bu? Şimdi var ya benim bana alamayacaksın.
Ananı ya. Şimdi var ya, iki el bile alamayacaksın.
Bak o da bana değerse var ya.
<laughs> Derse var ya haykırırım ha.
Sikerim seni. E tamam sen oradan sıkmaya devam et.
Zaten sıkacağım kardeşim.
Ben de sıraya oynarım.
Arkamdan geliyor. İbneye bak, arkamdan geliyor. E neredesin oğlum sen?
Yokum ben birader. Kayboldum.
Sen- Ben aslında yokum. Oy!
Ya bak bana bak Allah'ım bu çocuktaki bal kimse de yok ya.
<laughs>
Ya hayır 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 ya.
Ağlıyor musun, bana böyle geliyor?
Aha alıyorum. Nereden anladın?
Çünkü kanka belli oluyor yani.
Oğlum son maçta çok çekişmeli gidiyor.
E neredesin?
Bak boş boş sıkıyor bana değecek ama.
Değilse var ya haykırırım ha.
Haykır bakayım nasıl haykırıyor.
Aha!
<laughs> Ay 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 bro. Hayır. Öl lan. Oğlum.
Hay enayi.
Fuck this bro. This is cheating. You're cheating man.
Yeah man, yeah yeah.
Ha enayi.
Aynen bak enayi. Sese bak, sese, sese bak. Ses geliyor mu ses? Oh! Nasıl yemedi, nasıl yemedi, nasıl yemedi?
Ya bir git ya. Bir git ya. Bir git ya. Ya yesene şunu gerizekalı.
<laughs>
Ya bana bak bana bak. Hiçbirine yemiyor.
Lan ne malı, sen kötüsün biraz.
At. Hı hı. Oğlum iki kolsuz bir araya geldi mi amına?
<laughs> Abi şans, şans, şans.
Aha öldü. Hı hı, şans nerede anladın?
Ben bilerek öldüm. Şimdi ben bir dakika önce kaçarım ki. Şaka şaka kaçmayacağım. Sırf ağlama diye. Sen yoksun ama bak yine yoksun abi. Sen bu kadar kaç kaçacaksan yani kardeşim. E, yoksun sen.
Öndesin zaten, niye kaçayım salak?
Kardeşim. Ben pusacağım buraya. Şaka şaka, neredesin?
Ya o da bana.
Değilse var ya. Oh! Ne?
Oy!
Bir şey diyeceğim.
Oy! Yedi yedi.
Bug oldu. Hayır, bug oldu. Ben bunu saymıyorum.
Ne var gerizekalı, ne oldu?
<laughs> Kanka oldu bir şeyler.
Hayır!
Dur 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 dur! Kaçma! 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 Lütfen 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 kaçma, lütfen kaçma, ne olur kaçma. Gel buraya, buraya gel, buraya, kaçma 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 kaçma.
Kaçma oğlum zaten.
Abi süre etmeyecek kanka, dur ya dur ya dur öl ya. Neredesin?
Yes!
Neredesin?
Yes be!
Ya yürü git ya, yürü git ya, yürü git ya, pusun ya, yürü git.
Ne oldu? Amcık.
Şansa yendim var ya, şansa yendin. Anca şans, anca aptal herif seni. Anca şansa yendin. <laughs> Herifsin. Nereye, nereye gitmiştin?
Long'daydım, B long.
Aptal anca kaç ya piç. Neyse arkadaşlar, video sonuna geldik. Ben bunu yendim sanırım bu arada. Yani yendim bunu. Evet arkadaşlar, ben yendim gördüğünüz gibi yani.
Ben yendim kardeşim.
Adam hile zaten belli yani, hile oldu.
<laughs>
Neyse video sonuna geldik. Aşağıdan like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.